Orada, orada yok ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Eli al kırk bin V P, her şeyi alırsın ömür boyu. Ama adam düşürüp seyresen daha iyi yani, çok zor geldi bana, bilmiyorum. Ama yapmadığın şey de değil. Oğlum sen ne, sen insan mısın? Sen ne biçim bir oyuncusun ya? Melih.
Dostlarımı yok edemezsin.
Melih! Sen insan mısın?
Beş tane daha gönderin, bir daha
Of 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 of
Boya, tamam. Yükler, tamam. Fren.
Abi.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Eli al kırk bin V P, her şeyi alırsın ömür boyu. Ama adam düşürüp seyresen daha iyi yani, çok zor geldi bana, bilmiyorum. Ama yapmadığın şey de değil.
Aa, mu Spike? Oha çok iyi. Oha. Nice.
Oğlum sen ne, sen insan mısın? Sen ne biçim bir oyuncusun ya? Melih.
Dostlarımı yok edemezsin.
Melih!
Kullanıyorlar yeni yeni.
Kamera atsana kanka bir tane buraya. Aa, duymadım.
Ne?
Yapmayın bunu.
Hayır! Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı s**eyim ya.
O nerede?
Son otuz saniye.
Orada. Nerede kanka?
Düşman kaldı.
Bombayı aldın mı lan? Bombayı alamadım. O görük solda. Markette solda. Diğeri nerede? Onun için buradaymış kanka.
Ne oldu göt? Daha demin bomba atıyordun bana. Ne oldu? Oyunu kaybedince bir tutuştun sen. Ha?
Masum sağa gidiyor diyor.
Sen var ya LoL oyuncusu gibisin ha. Vladimir gibisin hani ama Vladimir kan çekiyor, kan emiyor. Sen elo emiyorsun. Allah belanı versin. Ligimi emdin, ligimi.
Ya bak
Milletin Vladimir'i kan emer, sen elomuzu emiyorsun. Yeter be, kur lan bombayı.
Senin ben var ya.
Kanka kusura bakma, özür dilerim kalbini kırdıysam. Pardon kanka. Kanka bomba kursana.
Tamam.
Son otuz saniye. Yerde kal. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Helal abi. Oo.
Nice.
Sakin ol, rahatta kal.
Tamam komutanım.
Tamam, gösterdim ben sana adamı.
Komutanım smoke attı.
Ananın götünü...
Yardım ettim bizim reis ölümüne. Ne diyorsun ya?
Kanka bak senin annene var ya. <laughs> Koydum çocuğu ya.
One enemy remaining.
Nice boys, let's go.
Timing'e bakar mısın ya? Görüyor musun bak, bu da alay. Bu da var ya, herkes olmaz ha bu hareketleri de.
Güzel vurdu beni.
Ben de öyle.
İyi bilirdik.
Helal sana.
Buldum.
Harika.
Kafes tetiklendi.
Reload, reload.
Kafes tetiklendi.
Hemen.
Headshot.
Bir düşman.
Benim bir katil olduğumu
Lan solunmuş Odin ne? Helal lan bura. Helal lan.
Tamam.
Omen thirty H P.
Toprağa dön.
Bir düşman kaldı.
Upper.
Lan.
Kemal bu ki, e, Kemal elindeki silahın skinin adı ne? Lollipop.
<laughs> Çocuğu ters yaptı.
Ne oldu, olmadı.
Görüş sağlıyorum.
Koyayım ya.
Kaçın bence. Bir düşman kaldı.
Üç. Oy.
Elimde şey silah yok. O ne gitti lan o? Oo!
Açtım ben şu an. Ne oldu? Low H P Sage.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ben Nice. Helal ki Berko. Spike orada mı? Spike gördünüz mü?
Hayır.
Okey.
Enemy remaining.
Nice. Helal oğlum. Sen busun lan işte busun.
Let's go boys.
Altı vurdum.
Girdim.
Helal.
elli iki. Sage.
Oy.
Help.
Yok başka, kur kanka kur.
Heaven heaven.
Oğlum kim sıkıyor bana?
Heaven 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 heaven. Gösterme. on beş saniye ulti şey heal'ım at. Diğeri de Heaven, diğeri de Heaven, diğeri de altta. Gel gel.
Heal'ın var mı? Ben yakın gireceğim. Bir saniye sal beni, sal. Seç.
O beş saniye.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan. Gösterme, heal atacağım.
At heal'imi.
Yavaşsın.
Three heaven, three B heaven, three B heaven. It's playing B. Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Say say.
Cep arkaladı ya.
Spike yerleştirildi.
Ya senin.
Burak.
Kanka diğerine bakayım dedim ya.
Nice lan sana.
Jet, this is how you kill them. Watch this. See?
Ya oğlum platen ya.
Duvarımı kırıyorlar kalabalık.
Geçecekler buraya.
Reis öldü.
Lol.
O ne be?
Oğlum siz eko vurursunuz, ben silahlı adam vururum.
Bir düşman kaldı.
Bağlıyım ya.
Ne yaptı?
O da burada.
Vurayım mı onu da iki mermiyle? Tamam geldim.
Vur, vur ben bekletiyorum.
Ya ben ace atmayı sevmiyorum. Çalma.
Helal be sana.
elli vurmuş.
Oha lan Mireyna'nın lafını mı yapıyorsun? Eyvallah kanka.
Spike yerleştirildi.
Kanka ama.
Space'e bassana abi drone'dayken.
Al çıkardım space tuşunu, sen de rahat et ben de rahat edeyim. İki saat space'e bas, space'e bas. Ne space'e bas ya? Al space'e al.
Ona bir anda girdim. As**tir Görkem. <laughs> Kanka Allah belanı versin ki bak bu oyun çok bozuk ha. Şakasız bak oyun çok bozuk.
Eren arkama alsana beni.
Ben öleceğim ha burada.
Kalacağım. Ben deneyeceğim.
otuz canım var.
Heal.
Jet vardı abi.
Jet side. Jet side.
Oğlum Bizim değil miydi o?
bizim değil mi lan? Bizim değilmiş lan, ben de sıkmadım.
Kemal bir kameraya el salla, kameraya el salla.
Ha, C dört atacağım. Atabilecek mi? Atman lazım ama ben.
Bekle bir tane daha veriyorum.
Gir abi gir gir. Ve arkamız var, kırk vurdum. Ali.
One enemy remaining.
Çok iyisin be.
Yavaş kır biraz daha dikkatli dönecek, şimdi geliyorum. Geliyorum. Polis Emre geldi. Bol kuruldu.
Dadi dadi.
Bir saniye. Bir saniye bekle. Bana bir saniye ver. Aha.
Bizimkiler de şey gibi. Bu ne oluyor benim eğime ya? Bir şeyler normalleşmeye başladı yani böyle şeyler.
Bir düşman kaldı.
Aynen aynen.
Yüzde bir vurdum beyler, beyler gidin vurdum. Helal.
Yine bir one more ya da
Uno menos. Van tres. Queda un enemigo. Ya son cuatro.
Şu çeke bir tane ult kaçacağım.
Üç.
Reyna middeydi.
One short dash.
Bir düşman kaldı. Dört.
Ya.
Yerde kal.
Pompayla mı sıktı lan?
İlk alırız, ölmesene sen ultim.
Elektrik iki.
Yerleştirildi.
Gel gel gel. Ölmüş lan.
Çocuk çok tatlı ya. Vallahi çocuk tatlı ha. Ben bu çocuğu seviyorum. Ben bu çocuğu öperim. Öperim. Gel bakayım buraya. Muah. Tamam, öpücük de attık. Ananı s**eyim ya. Dijitalde dijitalde öpüyorum. Korona bulaşmasın. Kimseye korona bulaştırmıyoruz, anladın mı? Bir tane dürbünsüz vurmaya deneyeceğim chat. Ha, şuradaki Reyna'ya deneyelim hem de. Uy! Dur dur vurma dur.
Smoke sir. Jet up there.
Burası.
Nice shot.
Can you heal me maybe? Have?
Senin için.
Thanks. Let me pick short.
Just keep garage, keep garage.
Nice bro.
Yeah, but you
I can flash deep for you, I flash. Out A long, out A long. Nice A.
On
Görüş kısıtlanıyor.
On site.
Bakın şimdi. Eğlenmeye hazır mıyız?
Under heaven. No.
Nice shot.
Thank you bro.
Yüzünüz düştü.
Şimdi bak bak harekete bak bak. Bak. Şuradaki Reyna'ya deneyelim hem de. Uy! Bak bak bak. Şuradaki Reyna'ya deneyelim hem de. Mermileri de dojluyorum ha. Bir yandan da mermileri dojluyorum bak. Şuradaki mermileri falan dojluyorum bak. Allah'ım ya Rabbim neler yapıyorum ya. Amerikalı olsa beğenirsiniz.